Allah Celle Celaluhu okuduklarımızla bizlere fayda versin. Faydalı şeyleri bizlere öğretsin. Faydalı şeyleri öğretsin ve ilmimizi arttırsın, amelimizi arttırsın, ihlasımızı arttırsın. Kabul olunmuş amellerimizi arttırsın. Amel var, amel var. Kabul olmadıktan sonra neye yarar? Kıldın namazı, kabul olmadı. Tuttun orucu, kabul olmadı. Verdin zekatı, kabul olmadı. Gittin hacca, kabul olmadı. Koştun, yoruldun, meşgul oldun, bedenini yordun, ahirete gittin, hiçbir şey yok. Bomboş. Yorulmak sana kaldı, yanına kaldı. Ya ama ben bu kadar namazlar kılmıştım, bu kadar zekat, bu kadar infak, bu kadar koşturmacalar vesaire. Ne oldu? Kabul olmadı. Niye? Ya riya yaptın, ya gösteriş yaptın, ya kibir yaptın. Bir yerde bir hata ettin, çuvalı deldin. Bir taraftan kürekle dolduruyorsun, arkaya böyle atıyorsun. Diğer taraftan çuval delik dökülüyor. Gidiyorsun akşamleyin eve, kefeyi açacaksın, sandığı açacaksın. Bir bakacaksın içinde işte ne var? Bir bakıyorsun ki boş. Sandığın altı delik. Doldurduğun gitmiş geriye. Namaz kılıyoruz. Güzel. Çıkıyoruz dışarıya, çay ocağına oturuyoruz. Dedikodu yapıyoruz mesela. Gitti. Gıybet ettik. Gitti. Kibir yaptık. Gitti. Riya yaptık. Gitti. Döküyor yani o kötülük onu, onu siliyor. Allah muhafaza eylesin. Kazandıklarımızı kaybetmekten muhafaza eylesin. İnsan şimdi otuz sene çalışıyor, kazanıyor, biriktiriyor parayı. Hırsız geliyor, onu böyle hop alıp götürüyor. Ne kadar üzülür değil mi? O hırsızı yakalasa öldürür yani fırsat verseler. Ama şeriat, şeriata göre öldürmez ama şeriat ona elini keser. Ama bize bıraksalar, nefsimize bıraksalar biz onu öldürürüz. otuz senelik emeğimizi aldı adam. otuz sene çalıştın, çalıştın, emekli oldun, emekli ikramiyeni, ev alacaktın, ne bileyim bir hayalin vardı onu yapacaktın. Adam geldi aldı. Ahirete de gidiyorsun, altmış sene çalışıyorsun, çalışmışsın. altmış sene, yetmiş sene, seksen sene yaşamış. İşte buluğ çağını çıktıktan sonra diyelim seksen senelik bir teşriki mesaisi var. yedi yirmi dört, üç yüz altmış beş gün çalışmış. Bir geldi, sevaplar o doldu. Oradan birisi geldi, çıka geldi. Kim o? Hayatında bir kere görmüşsün, belki bir kere bir ticaret yapmışsın, bir alışveriş yapmışsın, bir kere muhabbet etmişsin. Adam geldi, hop topladı birazını götürdü. Nereye götürüyorsun? Sen zamanında benim gıybetimi yapmıştın. Sen benim arkamdan konuşmuştun. Dedikodumu yapmıştın. Hakkıma girmiştin. Ve ya ben seni bir kere konuşmuştum veya ne bileyim çok basit bir şey sana göre, bana göre ama adam geldi belki bir yıllık amelini aldı götürdü. Nereye götürüyorsun o? Bir yıl çalıştım ben ona. Bir yıl sabah namazına kalktım, camiye gittim. Bir yıl oruç tuttum. Bir yıl infak yaptım vesaire. Adam aldı götürdü. Niye? Çok basit bir şey. Hele bir de sevmediğin bir adamsa, anan baban olsa dersin ki anama babama kurban olsun. Hani diyorlar ya gıybet edeceksen kimin gıybetini yap? Annenin babanın gıybetini yap bari onlara <laughs> faydası olsun değil mi? Öyle olmaz ama yine sen...
<laughs> Sevmediğin adamı yapıyor. Adam hiç sevmiyorsun, bir de gelecek senin. Gel bakalım, gel ver. Sevaplarını alıp götürüyor. Sen gece teheccüde kalktın, Kur'an okudun. Adam aldı götürdü amca. Allah muhafaza eylesin. Allah bizleri kaybetmekten muhafaza eylesin. E peki nasıl bu işin sigortasını, güvencesini sağlayacağız? İşte birbirimize nasihat ederek, birbirimize hatırlatarak, birbirimizi Allah için e, uyararak, tembih ederek, aman eve gittin mi gıybet etmeyesin. Aman arkadaşınla bir yere oturduğun zaman dedikodu yapmayasın. Malayani konuşup Mevla'yı gazaplandırmayasın. Birbirimize nasihat edeceğiz.